Arkadaşlar merhabalar. Dövüş dünyasına ve dövüş dünyasındaki bazı tartışmalara biraz ilgisi olan bir arkadaş iseniz eğer, şu tarz bir tartışmayı eminim ki kafanızda hemen canlandırabileceksinizdir. Ya işte bizim dövüş sporumuz çok etkili ama biz eldivensiz dövüşüyoruz, gerçek dövüşüyoruz, ölümcül dövüş yapıyoruz. O yüzden bizim stilimizi yapan insanlar böyle MMA'cilerle, kickboxçularla, Muay Thai'cilerle falan dövüştükleri zaman kaybedebiliyor ama sebebi eldiven. Yiyorsa eldivensiz dövüşelim, gerçek gücü oradan görelim. Çünkü gerçek dövüş, ölümcül dövüş o şekilde olur. Eldiven takılması işte bizim etkimizi yitirtiyor, karşındaki rakibi çok koruyor vesaire vesaire gibisinden. Peki, boks eldiveni giymek, MMA eldiveni giymek rakibi korur mu? Ne kadar korur? Takanı korur mu? Dövüşü etkiler mi? Bu konu hakkında biraz konuşacağız bugün arkadaşlar. Tabii bunu konuşurken de ben sadece dediğim oldu demeyi çok seven birisi olmadığım için size örnekleriyle biraz anlatacağım. Başka sporlardan referans vereceğim ki kafanızda biraz daha oluşabilsin, tamam? Başlayalım. Şimdi arkadaşlar, belki duymuşsunuzdur. Rugby diye bir spor var değil mi? Amerikan futbolu diye de bir spor var. Bizim Türkiye'de çok popüler olan sporlar değil. Bizim Türkiye'de zaten futbol dışında hiçbir spor popüler değil. Ama böyle iki tane spor var. İnternette daha önce hiç duymadıysanız tavsiye ederim. Çok da anlamanıza gerek yok. Yani şöyle düşünün. Zeytinvari bir top var adamların ellerinde. İlerleye ilerleye işte sahada kademe kat etmeye çalışıyorlar. Ondan sonra rakibin sahasına girip işte topu bırakmaya çalışıyorlar. Gol atmaya çalışıyorlar gibi düşünün. Bu spor çok içerisinde kontakt olan, içinde takedownlar olan, birbirlerine böyle insanların bayağı böyle sertçe girdiği iki tane spor. Ama aralarında bir fark var. Ne farkı var? Amerikan futbolunda arkadaşlar pek çok korumayla dövüşülüyor diyorum. Maça çıkılıyor. Kafada başlık, zırh vesaire vesaire, yani bir sürü ekipmanlar falan giyiyorlar, böyle eldivenler falan filan. O şekilde birbirlerine giriyorlar. Rugby'de ise minimal arkadaşlar ekipman var. Kafada bir rugby başlığı var. Geri kalan neredeyse çıplak gibi. Gözle görülen kısmından bahsediyorum. Peki sizce bunların içinde, yani bunlar birbirlerine girdikleri zaman falan hangisinde daha çok sakatlık oluyor? Şimdi farklı istatistikler var. Ama sakatlık dediğiniz zaman her şeyi adamlar içine yazdıkları için, yani atıyorum kesik olabilir. Yani bir yere şişer, anlatabildim mi? Bunların da hepsi içine yayıldığı için bazı istatistiklerde, hepsine değil, rugby biraz daha yüksek gözükebiliyor. Ama eğer şeye girecek olursanız, concussion, işte travma, Spinal yani omurilik sakatlanmaları, böyle ağır sakatlıklar Amerikan futbolunda daha çok oluyor. Şimdi diyeceksiniz ne alaka, değil mi? Birinde ya adamlar bir ekipmanı falan filan yok. Lambur lumbur dalıyorlar birbirlerine. Amerikan futbolundan daha az sakatlanıyorlar. Çünkü arkadaşlar bunun sebeplerinden bir tanesi Amerikan futbolunda çok fazla koruma olduğu için bu korumayı takan adamlar çok daha yüksek kuvvetlerle böyle dalabiliyorlar, girebiliyorlar, kafa atabiliyorlar birbirlerine vesaire. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Sözde onu koruması gereken ekipmanlar aslında ister istemez ona daha çok zarar veriyor. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Bir adam üstündeki korumanın güvendiği zaman çok daha cüretkar hareketler yapabiliyor ve sonunda kendi çok daha fazla sakatlayabiliyor aslında. Çok ilginç değil mi? Şimdi tabii bunların içerisinde bazı başka detaylar olabilir, kurallar olabilir. Ya işte rugby'de şöyle şöyle yasaklar var ama falan filan gibisinden. Doğrudur. Ama konsept olarak şu bir gerçektir yani Amerikan futbolunda koruma takıldığı zaman insanlar çok daha yüksek kuvvet uygulayarak birbirlerine dalabiliyorlar. Bunun kapasitesi artmış oluyor yani. Şimdi neden bunu örnek olarak kullandık arkadaşlar? Aslında dövüş sanatlarında da benzer bir mekanik işlemektedir. Tamam mı? Bu ne demek? Yani bir adam atıyorum ben şimdi bu elimle gideceğim bir yere bir yumruk atacağım. Tamam mı? Bu şekilde yumruğu attığım zaman bunu atabileceğim bir sınırı var. Ama siz benim elime rastgele bir boks eldiveni takarsanız ben tabii ki buna güvenerek daha da fazla giydirebilirim yani. Hele ki siz bana güzel bir sargı yaparsanız, bir de üstünde güzel bir MMA eldiveni takarsanız, vallahi açıkçası arkadaşlar elim silah gibi olur yani. Hiç korkmam kimseye vurmaya. Ne yalan söyleyeyim. İsterseniz siz de gidin kendiniz deneyin. Bakın elinize eldiven takmadan böyle sağlam sert bir kum torbasına şöyle ufaktan biraz yumruk atın. Bakalım beyniniz ne kadar izin veriyor size. Ondan sonra bir de sağlam sargı falan yapıp böyle elinizde o eldivenden, boks eldiveni falan takın mesela. Öyle bir giydirin. Bakın hangisinde daha çok giydirmek istiyorsunuz. Bütün kuvvetinizi kullanmaya başlıyorsunuz vesaire. Arkadaşlar sanılanın aksine boks eldivenleri rakibi korumaktan ziyade yumruk atan adamın daha sık yumruk atabilmesine, elini falan kırmamasına odaklanarak icat edilmiştir. Ya daha çok kullanılır diyeyim veya. Tabii ki rakibi de koruyor. Tabii ki bir miktar koruyordur rakibi ama daha çok kesiklerle için vesaire. Ve atıyorum yumuşak vuruşlarda hani şöyle bir dokunsanız bile birinin suratı biraz acır. Eldiven de yumuşak bir dokunduğunuz zaman belki çok acımaz vesaire. Yani düşük kuvvetli vuruşlarda Belki daha etkili olabilir o korumalar falan ama o korumayı eline takan adam arkadaşlar acımaz. Çok yüksek kuvvetlerle yumruk atabilmeye başlar. Peki yani darbe olarak hiç mi korumaz rakibi, değil mi? O yumruk geliyor mesela şöyle çarptı buranızı. İnsanın knockout olmasını sağlayan şey beynin kafatası içerisinde sallaması, darbe görmesi. Anlatabildim mi? Çene kemiğinin kırılması falan değil yani. Şok. Kafada olan travma, o beynin içeride sallanması. Şimdi siz ölümcül yaptığınız bir yumruk var ya, bunu buraya koydunuz diyelim. Ne kadar güç bindirebilirsiniz buna mesela? O önemli. Sen yoksa buraya böyle buraya koyacağım, böyle o gizli bir noktaya vuracağım. O gizli noktadan işte böyle orada 12 atıştan sonra kalbi patlayacak falan diyorsanız o ayrı hikaye. Ama birini knockout edeceğim diyorsanız kesinlikle o eldivenle gelen ama adamın bütün gücünü koyduğu yumruk sizin kafanızın o sallanmasına çok daha fazla etkide bulunacaktır yani. Doğruya doğru. Airbag değil yani oradaki o şey. 12 oz, 16 oz bilmem ne. Orada bir yumuşatıcı bir şey var belki. Bir miktar. Ve o biraz da darbeyi de yayıyor. O da doğru. Mesela siz birine şu şekilde attığınız zaman o komple bir yerde toplanabiliyor yumruk. Ama eldiven olduğu zaman, boks eldiveninden bahsediyorum tabii, o biraz daha yayılıyor. Tabii bu MMA eldiveninde daha ufak bir etki. Çok fazla yayılamıyor MMA eldiveninde. Ama o eldiven kardeşim gelip de oraya bütün gücüyle şöyle vurup devam ettiği zaman sen istediğin kadar yani ona eldiven tak bilmem ne yap falan vesaire, o adam ona güvenip de onu gücünü bindirdiği zaman yani <laughs> alan başına o hissedeceğiniz kuvvet ve onun beyninize etki etme oranı bayağı yüksek olacaktır arkadaşlar. Çok büyük etkisi olmayacaktır yani açıkçası, doğrusunu söylemek gerekirse. Travmadan bahsedecek olursak. Bana birisi eldivensiz yumruk atacak olsa, bir de eldivenle atacak olsa ben vallahi eldivensiz atmasını tercih ederim. Çok daha yüksek ihtimalle yani benim o yumruktan kurtulabilme şansım var. İki, bana yumruk atanda sakatlanabilme şansı var. Çünkü biz mesela bile atıyorum şeylerde bir dövüşlerle ilgili seminerler falan verdiğimizde vesaire hep anlatırız yani. Tamam işte dövüş sanatı, Brezilya Jiu-Jitsu, MMA bunlar güzel şeyler de sokakta falan abi mesafeni koru, elinden gelince çok yumruk falan atma, uzak dur. Çünkü sen adama yumruk atarsın. O adam dişi falan verden keser. Adam da uyuşturucu bağımlısı birisidir belki. Adam bilmiyorum ağır böyle bir hastalığı falan filan vardır. O da sana da geçer. Zaten o yüzden değil mi? Mesela Combat Jiu-Jitsu diye bir spor var. Orada insanlar çıplak elle vuruşları hepsi tokatla yapıyorlar. MMA iyice yaygınlaşmadan önce mesela Pankreas vardı. İşte Bas Rutten'in, Ken Shamrock'un falan dövüştüğü. Değil mi?
Açık el. Yapılan bütün vuruşlar açık el. Mesela MMA'in gelişimine bakarsanız arkadaşlar, ilk UFC'ler çok daha fazla kuralsızdı. Apış arasında yumruk falan her şey vardı yani. Bir iki şey dışında yani her şey serbest neredeyse. Bayağı ciddi dövüşlerdi bunlar. Ama yavaş yavaş öyle bir hale geldi ki bir maçı kazanan adam ikinci maça çıkamıyordu. Niye? Eli kırılıyor. Sürekli milletin eli kırılıyor. Eli kırıldıktan sonra eldivenler takılmaya başlanıyor tabii ki ele. Ondan sonra birden millet bam güm birbirlerine hayvan gibi giydirmeye başlıyorlar. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Eldiven taktığınız zaman yumruğunuz güçsüzleşmez, güçlenir. Yani o yumruğu yiyen adama sormak lazım. Yumruk yiyen adamlar bilir bunu yani. Yani öyle bir etkili ki keşke şöyle bir özel süper gücünüz falan olsa. Böyle bir dövüş olacağı zaman ellerini kaldırsanız otomatikman böyle çok sıkı sarılmış sargıların üzerine MMA eldivenleri belirse böyle. Süper kahraman gibi olursunuz yani. Bileğiniz ve eklemleriniz koruma altında şu anda. Her şey sabit ama ona rağmen biraz bir şeyler tutabiliyorsunuz falan filan. Tabii ki çıplak el kadar iyi tutma hareketleri yapmanızda biraz şey olabilir. Böyle bu tarz hareketler yapmanıza vesaire. Ama onun dışında vallahi özellikle strikerlar için bunlar silah gibi olur yani. Bildiğiniz silah gibi. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası eldiven takınca yumruğunuz zayıflanmaz. Ve bu yüzden de eldiven taktığımız zaman gücümüz azalıyor, o yüzden yenemiyoruz tarzı bir bahane de doğru değildir. Zaten arkadaşlar yarın öbür gün de sizin de aklınızın bir köşesinde bulunsun. Birisi gelip size anlatırsa ya işte biz şu adamları yenemiyoruz, MMA'cileri falan filan, ama çünkü neden şu kuraldan dolayı derlerse o zaman siz de ona şunu sorun. Kardeşim senin sporun o kural olmadan hiçbir işe yaramıyor mu? Bu kadar basit. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoya like atmayı, mesaj atmayı unutmayın. Fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, saygılı olduğunuz sürece ve insanlar ciddi ciddi yani atılan videoyu izleyip, anlayıp yorum yazdığı sürece herkesin yorumuna saygımız var. Sizlerin ciddi yorumlarını okumaktan büyük keyif alıyorum. O yüzden mesajlarınızı bekliyorum. Kayıt butonuna basarsanız yine çok sevinirim arkadaşlar. Onun dışında kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.